Merhaba arkadaşlar. Yazılıya hazırlık olsun diye konumuzu ikinci dönemin başından alıyoruz. Öğrenme alanı bilim, teknoloji ve toplum. Bu yeni ünitemiz bu arkadaşlar. Doğru bilgiye nasıl ulaşılır? Günümüzde bilgiye ulaşma araçlarının başında ne geliyor arkadaşlar? İnternet gelmektedir. Merak ettiğimiz haberlerden, hazırlanacak ödevlere, hava durumundan, spor karşılaşmalarının sonucuna kadar birçok konuda internetten ne yapabilmekteyiz? Yararlanmaktayız. İnternet, bilgisayar, tablet ve cep telefonları gibi araçlarla ulaşmaktayız. Geçmişte ise bilgiye ulaşmak bu kadar kolay değildi arkadaşlar. Epey zaman alıyordu. Mesela bizim çocukluğumuzda bir konu araştırması yaparken kütüphaneye giderdik, ansiklopedileri karıştırırdık. Ama internet sayesinde ne yapabiliyoruz? Bu bilgiye kısa yoldan saniyesinde ne yapabiliyoruz? Ulaşabiliyoruz. Bilgi edinmek istediğimiz konuyla ilgili arama motoruna birkaç kelime yazmamız yeterli. Yaptığımız aramanın sonucunda bazen yüzlerce, bazen de milyonlarca bilgi bize sunulmaktadır. İnternet sayesinde bilgiye ulaşmak oldukça kolaylaşmıştır. Ancak başka bir sorun ortaya çıkmıştır. Acaba araştırdığımız bilginin ne kadar doğru, ne kadar yanlış olduğunu bilemiyoruz, değil mi? Baktığımız konuların arkadaşlar, araştırdığımız konuların hepsi internette takip edilmiyor, kontrolden geçmiyor. Bu nedenle internette karşımıza çıkan bilgilerin tamamı doğru ve güvenilir olarak ne yapamayız? Kabul edemeyiz arkadaşlar. Şimdi doğru ve güvenilir bilgiye ulaşmak için ne yapmalıyız? Bir tek internet sitesinden alınan bilgi ile yetinmemeli, elde edilen bilgileri farklı internet sitelerindeki bilgilerle, kitaplarla, ansiklopedi gibi kaynaklar ve uzman görüşleriyle ne yapmayız? Karşılaştırmalıyız arkadaşlar. Güvenilir ve doğru bilgi verdiği bilinen internet sitesinden yararlanmalıyız. Resmi siteler neler? Başında Gov, WW, Edu, yazılı eğitim sistemleri, W Selçuk Edu TR gibi önemli, daha güvenilir bilgi içerdiğini unutmamalıyız. Araştırdığımız konuyu tırnak içerisinde aramanın daha doğru sonuçlara ulaşmamızı sağlayacağına da dikkat etmeliyiz arkadaşlar. Ulaştığımız bilgi ne, nerede, ne zaman, nasıl, niçin, neden, kim sorularına doğru ve tutarlı cevaplar vermelidir. Bilgilerin güncel olup olmadığına dikkate alınmalıdır arkadaşlar. Peki interneti nasıl kullanmalıyız?
Günümüzde internet yaşamımızın hemen her alanında kullanmaktayız. Herhangi bir konuda araştırma yapmaktan tutun da alışverişe, bankacılık işlemlerine kadar pek çok işlemleri internet sayesinde ne yapabiliyoruz? Yapabiliyoruz arkadaşlar. Ancak bize gerçek kolaylık sağlayan interneti güvenli kullandığımızda karşılaşabileceğimiz tehlikeler de bulunmakta. İnternette karşılaşabileceğimiz tehlikeler nelerdir? Onlara bakalım. Diyelim ki internet yaşamımıza uygun olmayan pek çok içerikle ne yapabiliyoruz? Arkadaş gibi görünen kötü niyetli bir insan karşımıza çıkabilir. Bu kişiler bizden fotoğraf, kimlik bilgileri, adres, telefon, şifre gibi kişisel bilgilerimizi isteyebilir. Bu gibi bilgileri ele geçirdiklerinde bizim kimliklerimize bürünebilirler. Banka hesaplarından para çekebilir, alışveriş yapabilirler arkadaşlar. Kimlik bilgilerinin çalınması anlamına gelen kimlik hırsızlığı başımıza bunun gibi birçok sorunu açabilir. Bu gibi dolandırıcılar örneğin e-posta göndererek yapılan çekilişte ödül kazandınız yazabilir. Bu ödülü almak için bir ödeme yapmanızı isteyebilir. Kısacası internet dolandırıcılığı ile karşı karşıya kalabiliriz. Bunlar kanunlarda suç olarak belirtilmektedir arkadaşlar. Bunu unutmayın. İnternette resim, müzik, video ve program dosya indirme bilgisayarın zarar verebilir. Bu dosyalarda bilgisayarımıza saldırılara açık hale gelmesine neden olan virüsler de bulunabilir. Gördüğünüz gibi sadece bize zarar vermiyor, bilgisayarımıza da ne yapıyor arkadaşlar? Zarar veriyor. Sanal ortamdaki tehditlere karşı alınması gereken önlemler nelerdir? Onlara bakalım. İnternette bulunan, okunan bilgi ve haberlerin hepsi doğru olmadığını unutmamalıyız. Kötü niyetli, şifre ve kişisel bilgilerimizi isteyen kişilerle bu bilgilerimizi kesinlikle ve kesinlikle paylaşmamalıyız. İnternette uzun zaman geçirmemeli, zamanı iyi kullanmalıyız. Bu mesajı 10 kişiye gönderirsen şans kapını çalacak gibi e-postaları dikkate almamalı, başka iletmemeli ve hemen silmeliyiz arkadaşlar. Büyüklerimiz de güvenli olan internet sitelerinin adresini belirleyip her siteye güvenmemeliyiz. Her dosyayı indirmeye çalışmamalı, virüslerden koruyan programlar kullanmalıyız. Bilmediğimiz herhangi bir durumla karşılaştığımızda büyüklere ve öğretmenlere danışmalıyız arkadaşlar. Büyüklerimizin izin almaksızın ev okul dışında internet yerlere gitmemeli. Şüpheli bir durum olduğunda büyüklerimizi mutlaka bilgilendirmeliyiz. İnternette güvenli alışveriş için yapmamız gereken şeyler neler? İyi bilinen, güvenilir sitelerden alışveriş yapmalıyız. Bu bir. Başka bir internet sayfası üzerinden ya da Posta ile gelen bağlantılardan değil, doğrudan internet adresi yazarak alışveriş sitesine bağlanmalıyız. İnternet kafe gibi internetin ortak kullanıldığı alanlar yerine kişisel bilgisayarlarımızı kullanmalıyız arkadaşlar. Ödeme sayfasının güvenli olduğunu anlamak için adres çubuğunda HTTPS yazdığından emin olmalıyız. Parola ve şifre gibi bilgilerimizi kimseyle paylaşmamalıyız. Ödeme sırasında kişisel bilgiler girilirken sanal klavye kullanmalıyız. Güvenlik önlemleri olmasına dikkat etmeliyiz arkadaşlar. Teknoloji ve toplum. Teknoloji bir sanayi dalı ile ilgili yapım yöntemleri, kullanılan araç, gereç ve aletleri, bunların kullanım biçimlerini kapsayan uygulama bilgisi, uygulayım bilimidir. Teknolojinin olumlu ve olumsuz yönleri vardır. İlk önce olumlu yönlerinden bahsedeceğim size. Sabah saatleri uyanmamız ve otobüs, otomobil gibi taşıtlarla okula ve işe gitmemiz. Dünyanın birçok yerinde sevdiklerimizle kısa sürede iletişim kurduğumuz için kendimize çok vakit ayırabilmemiz. Cep telefonu, tablet, bilgisayar gibi araçları günlük hayatta çok sık kullanmamız. Hızlı yolculuk yapmamız ve ev işlerini kısa sürede bitirmemiz. Bankacılık işlemlerini birkaç tuşla bitirmemizi sağlar. Ama az önce de dediğim gibi olumsuz yönleri de var. Kültürümüz ve yaşam biçimimizde değişikliklere sebep olabilir. Sanal ortamdaki yakınlaşmanın yüz yüze iletişimin uzaklaştırması sebebiyle insanların yalnızlığa sürüklemesi. Zamanını ekranlar ve sanal ortamda geçiren bireylerin aile ve arkadaşlarıyla iletişimlerinin azalması. Bu gibi sonuçlar doğurabilir arkadaşlar. Bilgi notu. Sanal ortamda iletişimin artması geleneklerimizde önemli değişikliğe neden oldu. Geçmişte bayram öncesinde uzakta yaşayan sevdiklerimize kart gönderirken cep telefonlarının kullanılmaya başlamasıyla kısa mesaj gönderilmeye başlandı arkadaşlar. Şimdi bilim insanları ortak özellikleri. Buluş. Bir şeyi ilk kez ortaya koymaya ve icat etmeye denir. Telefonun bulunması, bilgisayarın bulunması bunlar buluştur. Mucit. Buluş yapan kişiye denir. Alexander Graham Bell telefonu buldu. Keşif. Önceden var olan fakat ortaya çıkmamış şeylerin ortaya çıkarılmasıdır. Kaşif, keşif yapan kişiye denir arkadaşlar. Evet. <clears throat> Arkadaşlar. Buluşlar ve insan yaşamına etkisi. İnsan yaşamına etkisi. Buluş. Yazı. Bilginin unutulmasını engellemiş, bilginin kalıcı olmasını nesilden nesile aktarımını ne yapmıştır arkadaşlar? Kolaylaştırmıştır. Tekerlek, ulaşım araçlarının gelişmesine, ulaşımın hızlı ve kısa sürede gerçekleşmesine neden olmuştur. Ateş, ısınma ve evlerde kullanılan fırınların gelişmesini sağlamıştır. Telefon, uzaklarla insanların kısa sürede haberleşmelerini sağlamıştır. Aşı, insanların hastalığa bağışıklık kazanmasına Bağışıklık kazanmasını sağlamıştır. İnsanı hastalıklardan ne yapmıştır? Korumuştur. Pusula, denizlerde ulaşımın güvenli yapılmasını sağlamıştır. Barut, ateşli silahların yapılmasını sağlamıştır. İnsanları düşmanlara karşı güvende olmuştur. Bilgisayar, insanlar birçok işlemi bir arada yapabilmiş, daha çok bilginin dijital ortamda uzun yıllar saklanabilmesini sağlamıştır arkadaşlar. Evet, bunlar bizim hayatımızı kolaylaştıran şeylerdir. Özellikle de aşı arkadaşlar, şu an koronavirüsüyle mücadele ederken aşı önemli bir yer kapmaktadır.